Haberatör'den iyi akşamlar. Geçtiğimiz hafta gıda terörünü gözler önüne sermiştik. Bu hafta da gıda terörünün tarikat ayağını ele alacağız. Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar gideceğiz ve Tantuni tarikatının o korkunç eylemlerini birlikte izleyeceğiz. Biliyorsunuz, Haberatör'den kaçılmaz. Şimdi bandımızı izleyelim, yine birlikteyiz.
Sevgili çocuklar, tantuni bir yaşam biçimidir. Tantuni bir felsefenin adı. Tantuni gökle yer arasında ufuk çizgisinin dibinde duran bir heyecandır. Tantuni! Tantuni! Akıllara gelen ilk soru. Kuzu eti mi kullanalım? İnek eti mi? Parça et olsun da ne olursa olsun. Tantuni! Sevgili çocuklarım, dünyamızda İlluminati denilen çılgınlık başa geçmeye çalışıyor. Şu anda 15 kişiyiz tantuniciler olarak. Tantuni! Ama bu artacak. Tantuni! Her yeri saracak. Tantuni! Yalnız Mersin'den kaynaklı değil. New York'ta, Tokyo'da, Chicago'da, Sydney'de tantuniciler açılacak. Tantuni! Her yer lavaş kokacak. Tantuni! Amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler, hey! Amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler! İnsanları bir arada tutacak şey sevgidir. Sevgiye giden yolda en iyi adım nedir?
Tantuni! Tantuni! Amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler! Hey! Çeşitli zamanlarda gittiğim bazı tantunicilerde bana soruyorlar. Diyorlar ki tantuni tek lavaşa mı saralım, çift lavaşa mı? Neye sararsan sar be arkadaşım. Yeter ki sar be arkadaşım. Tantuni! Tantuni! Bazı arkadaşlar yanlışa düşüyorlar. İlluminati gibi. Tantuniye bir tane soğan doğruyorlar. Soğan. Tantuni'de soğanın yeri yok mu? Tabii ki var. Tantuni! Ama bir tane değil. Yarım soğan kullanacaksın kafası. Yarım soğan kullanacaksın kafası. Tantuni! Amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler!
İzledikleriniz, izleyeceklerinizin sadece küçücük bir bölümüydü. Bundan sonra izleyecekleriniz çocuklar, kalp hastaları ve yaşlılar için sakıncalı. Onlara sakın izletmeyin.
Arkadaşlar yiyin. Tantunileri yiyin. Elden ele geçirin. Herkes tantuni yiyecek. Ellerinizle yiyin. Ağzınızla yiyin. Köpek gibi yiyin. Tantuni yiyin. Herkes yesin. Tantuni yiyin. Tantuni yiyin. Ağzınızla yiyin. Ağzınızla yiyin. Ağzınızla yiyin. Tantuni! Tantuni! Amanıma gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler! Yiyin! Tantuni yiyin! Amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler! Amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, amanına gelsin tantuniler, hey tantuniler!
Haberatör üstüne düşeni yaptı. Bundan sonra söz yüce yargının. Ama unutmayın, haberatörden kaçılmaz.